Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için son derece lezzetli olan, yapımı oldukça kolay, herkesin bayıla bayıla yediği sütlü nuriye tarifim var. Bu tatlıyı daha önce fındıklı yapmıştık, şimdi cevizli yapıyoruz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz tatlının tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için genişçe bir tencerenin içerisine 1 su bardağı suyu koyuyorum. 3 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Daha sonra bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Ocağımızın altını yüksek ateşe getirdik. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte bekletiyoruz. Arada sırada da mutlaka karıştırıyoruz. Şeker yoğun olduğu için tencerenizin tabanına yapışabilir. Şerbetimiz kaynamaya başladı. 10 dakika boyunca bu şekilde pişireceğiz. 10 dakikanın sonunda ocağımızın altını kapatıyoruz. Tencerenin içerisine 3 su bardağı soğuk sütü ekliyorum. Sulu şerbeti ve sütü güzelce karıştırıyorum. Biraz şerbetimiz ılık, tamamen soğuması için kenara koyuyoruz. Bu tatlıda şerbetimiz buz gibi soğuk olacak, tatlımız ılık. Bir paket baklavalık yufkayı alıyorum. Bu hazır yufkayla yapmış olduğumuz baklavalar gerçekten çok güzel oluyor, çıtır çıtır oluyor ve günlerce de yumuşamıyor. Açmış olduğum baklavalık yufkayı pişireceğim tepsinin ebatına göre keseceğim. Bunun için yufkaların üzerine tepsiyi koyuyorum, keseceğim bölümü işaretliyorum. Daha sonra keskin bıçak yardımıyla bu bölümü kesiyorum. Kenardan çıkartmış olduğumuz bölümü kesinlikle atmıyoruz. Bunu da baklavamızı yaparken kullanacağız. 250 gram tereyağını güzelce erittim. İçerisine 1 çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Fırçayla güzelce karıştırıyorum ve baklavayı pişireceğimiz tepsiyi yağlıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. 2 adet baklavalık yufkayı tepsinin taban kısmına koyuyorum. Tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla yağlıyorum.
Daha sonra tekrar 2 kat daha koyuyorum. Bunu da yağladıktan sonra parçalı olan yufkaların hepsini içerisine yerleştireceğim. Onları da ikişerli olacak şekilde diziyorum. Aralarını da mutlaka tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla yağlıyorum. Parçalı olan yufkaları bitirdikten sonra yağlıyorum ve tekrar parçalı olmayan bütün yufkalardan ikişerli olacak şekilde koyuyorum. 10 tane baklavalık yufkanın bütününü koydum ve parçalı olanlarını da koydum. Bir kase cevizin yarısını bu katmana koyuyorum. Ben 2 seferde cevizi koydum. İsterseniz sizler tek katmanına da koyabilirsiniz. Bu aşamada isterseniz parça fındık da kullanabilirsiniz, çam fıstığı da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Cevizleri koyduktan sonra tekrar ikişerli olacak şekilde baklavalık yufkaları diziyorum. 10 tane baklavalık yufkayı da bu şekilde dizeceğim ve tekrar kalan cevizin hepsini içerisine koyacağım. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. 10 tane baklavalık yufkayı aralarını ikişerli olacak şekilde yağladıktan sonra kalan cevizin hepsini içerisine serpiştiriyorum. Daha sonra kalan bütün baklavalık yufkaları ikişerli olacak şekilde aralarını tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla yağlayarak diziyorum. Sonuncu baklavalık yufkayı da üzerine koydum. Yağlama işlemi yapmadan önce mutlaka kesme işlemini gerçekleştirin. Baklavalık yufkayı küçük küçük parçalar halinde kesiyorum. Son olarak kalan tereyağı ve sıvı yağ karışımının hepsini baklavaların üzerine döküyorum. Bu arada fırınımızı da 170 derece alt üst ayara açtık. Baklavamızı daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Fırına götürmeden önce 2 tane tatlı kaşığı alıyorum. Arka kısımlarından sıkıştırarak baklavalık yufkalara şekil veriyorum. Böyle katları daha belirgin oluyor ve daha güzel kızarıyor.
Tamamen bu işlemi de bitirdikten sonra baklavalarımızı artık fırınımıza götürüyoruz. 40 dakika boyunca 170 derecelik fırınımızda pişirdik. Fırından çıkartır çıkartmaz 5 dakika boyunca ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Daha sonra buz gibi soğutmuş olduğumuz sütlü şerbetimizi döküyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla Binnur'un Mutfağı kanalını paylaşırsanız çok memnun olurum. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Sizlere 4 saatin sonunda baklavalarımızın iç dokusunu göstermek istiyorum. Şerbetini tam çekmiş, gerçekten çok da güzel gözüküyor. Bu aşamadan sonra baklavanızı istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Servis etmeden önce ben üzerine bir top çam fıstıklı dondurma koydum. Daha sonra biraz da çam fıstığı serpiştirdim. Baklavamız böyle daha hoş gözüküyor ve daha lezzetli oluyor. Çıtır çıtır içerisine koymuş olduğumuz iki katman ceviziyle gerçekten çok lezzetli oldu. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız sütlü nuriye tatlısını yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.